Merhaba arkadaşlar, bugün Muscent Koku Mutfağı'nda daha önceki yaptığımız gibi kendi kokumuzu tasarlayacağız. Tasarımımızı daha önceki yazlık versiyona ek olarak bu sefer bir kışlıkla devam ettirmeyi düşünüyoruz. Yazlık versiyonumuz çok güzel olmuştu. Bakalım kışlık nasıl olacak? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Koku Mutfağı'ndayız. Muscent Koku Mutfağı. Mehmet Bey ile birlikteyiz.
Merhabalar.
Mehmet Bey, e, Koku Mutfağı'nda kendi parfümümüzü tasarlamamıza bir imkan tanımış. Daha önce de ben böyle bir tasarım yaptım zaten. Bir yaz parfümüydü. Çok güzel de geri dönüşler aldım. Bu yaz inşallah severek de kullanacağım. Bugün de bir kış parfümü yapmayı düşünüyoruz. Mehmet abi, ben sana kısa bir şey sorayım.
Evet.
Koku Mutfağı ile Muscent'in farkı ne?
Ee, şöyle, e, Muscent bizim daha çok e, muadil parfümleri yüksek kalitede yaptığımız bir firma. E, Koku Mutfağı ise e, Muscent'in amatör ruhunu e, koruduğumuz, daha çok kişisel tasarımlar yaptığımız, özgün tasarımları yaptığımız, parfüm tasarım atölyelerini e, düzenlediğimiz firmanın adı. E, o yüzden aslında şöyle, Muscent'in Ar-Ge alanı da diyebiliriz Koku Mutfağı için.
Yani bir atölye aslında Koku Mutfağı.
Evet, atölye.
Anladım. Abi bugünkü benim yapacağım parfüm temelinde bir safran parfümü olacak.
Evet. Evet.
Ee, meyveli bir safran düşünmüştüm. Kiraz çok yakışıyor ama ben biraz özgün bir şey istiyorum.
Evet. Evet.
Kırmızı meyveler olabilir ya da ahududu düşündüm.
Evet. Evet.
Ee, bal olsun istedim.
Tabii.
Tütün biraz herhalde boğar diye düşünüyorum, safran ve tütün.
Evet. Tütün bu gruba yakışmayabilir. Ee, odunsu reçine tabanlı, e, safranın tabii etkin olduğu, yine biraz baharat nüanslı, e, ve biraz kırmızı meyve açılışlı, yine çok yoğun olmadan, e, bir kırmızı meyve, e, niş tasarımı yapabiliriz bugün sizler için.
Biraz tütsümsü. Hı hı. Tamam, o şekilde yapalım abi o zaman. Bir de diplerden böyle hafif odunsu temayı verecek, kalıcılığı, yayılımı arttıracak.
Tamamdır. Tabii tabii. Sandal, sedir gibi.
Evet.
E, vetiver bu tasarıma uymaz demiştik ama, e, odunsulu işte, e, huş ağacı gibi.
Hı hı.
E, lavanta biraz aromatik kaçar bu gruba.
Lavanta nasıl olur?
E, ama güzel bir geçiş de oluşturabilir. Maskülen bir etki katabilir parfüme.
Ben meyveli parfümlerde maskülenliğin yakalanmasının zor olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet. Bakalım bugün başarabilecek miyiz?
Maskülen inşallah.
Evet.
Önceki çok iyi oldu.
Sağ olun.
Bunu deneyelim.
Tamamdır.
Bir de amber olursa sevinirim.
O zaman efendim?
Amber de bozmasın.
Tabii amber zaten olmazsa olmazımız. E, amber Extreme gibi bir ham maddeyle hem maskülenliği hem de, e, güzel bir kalıcılığı sağlayabiliriz bu noktada.
Tamam, başlayalım abi.
Tamamdır. Görüşürüz. Odunsu parfümlerde olmazsa olmaz Iso E Super ham maddesinden biraz ekleyeceğiz önce.
Abi ben bir modern Osmanlı padişahı kokusu istiyorum.
Evet, çok güzel.
Yani ne istediğimizi bugün de biliyoruz.
Bakalım bu bizde ne çağrıştıracak?
Bu Ambroksan herhalde abi.
Evet, Ambroksan hem biraz, e, yayılımı artırma amaçla ekleniyor bu parfüme.
Eczacı mıydınız abi?
Evet.
He. Ama bu iş kimyanın işi biraz.
O yüzden laboratuvara, laboratuvara biraz aşinayız.
Evet.
Eczacılık da aslında kimyanın üç dört tane farklı alanının ders olarak okutulduğu bir bölüm.
Anladım abi.
Şimdi biraz gurme bir dokunuş için çok kaliteli bir fındık notamız var. Ama bundan çok yoğun koymayacağız. Şimdi de tozlu, pudralı, biraz da kalıcılığı sağlayan bir madde olan timberol maddesini ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi biraz akışkanlığı az olan bir madde bu.
Hı.
Ki formül paylaşmamamız lazım burada normalde. Çünkü size ait bir e, ürün bu.
Aynen.
İzodamaskon biraz e, plum damaskon diye de geçiyor. Yani hafif erik etkisi de veriyor, gül etkisi de veriyor.
Hı.
E, yoğun bir madde. O yüzden bundan sadece hani üç damla eklememiz yeterli olacak. Şimdi bir oryantal ve odunsu ud dokunuşumuz olacak. Beyaz ud diye geçen bir e, ud notası.
Bu arada bu oranları Mehmet abi kaydediyor bir yere. Daha sonra parfümünüz bittiğinde aynı tasarımı tekrardan alabiliyorsunuz.
Maskülen ve kalıcılığı artıran dokunuşumuz da tabii aslında birçok e, parfümörün de sır gibi sakladığı maddelerden biri. Seyreltilmiş halde kullanmak zorundayız çünkü bir damlası bile parfümün e, bütün yönünü değiştirebiliyor. Yine kremsi odunsuluk vermesi için biraz sandal ekleyeceğiz.
Tonka fasulyesi olur muydu abi?
Tonka olurdu ama tonka içeriği zaten e, önceden hazırladığımız bazın içinde ve gurme balzamik akorun içinde mevcut.
Sen her şeyi önden düşünmüşsün abi ya.
Evet.
Vallahi helal olsun.
Çünkü bunlar olmazsa olmaz e, moleküller bu tarz tasarımlar için.
Bazı notalar her parfümde mutlaka kullanılan kokular zaten.
Evet. Yani her parfüm demesek bile sizin istediğiniz tarz e, kışlık, oryantal ve biraz daha odunsu bir tasarımda olması gereken bazı bazlar var. Ve en son bir sürü parfümde ortak özellik olarak kullanılan Hedion kokulu molekülümüz. Yine kendi hazırladığımız gurme balzamik akordan on damla kadar ekleyeceğiz.
Bu bir karışım ama değil mi abi?
Evet.
Neler var içinde peki? Özel değilse ya da kısaca bahsedersen.
Yani e, her bir e, kokulu molekülü tek tek söyleyemesek de içinde daha çok hem baharat efekti veren, hem gurme efekti veren, hem tatlılık veren, hem de balzamik etkiyi veren e, bazı notalar mevcut. Bunu da kaydediyoruz. Gurme balzamik akorumuz.
Şu an kokuyu deneyebiliyoruz değil mi?
Kullanabilirsiniz. Tabii deneyebilirsiniz.
Kokuya bakalım o zaman.
Koklama kağıdında veya tende.
Atomizerleri çok iyi abi bu arada.
Evet.
Presli. Sence nasıl olmuş? Sen baktın mı abi? Bakmadın herhalde.
Evet. Yani safran notasını tam vermişiz. Odunsuluk tamam. Geri planda bir amber hissiyatı var.
Hı hı.
Kırmızı meyveler geliyor. Yani tatmin edici boyutta geliyor ama bir kadın parfümündeki kadar gelmiyor tabii ki.
O daha iyi olmuş.
Şimdi de siz yorumlayın bakalım.
Bir şey andırıyor ama. Neyi andırdığını çözemedim.
Hadi bakalım.
Neye benzettin abi? Benzettiğin bir koku oldu mu?
Tam birebir olmadı.
Safran istediğim gibi olmuş.
Evet.
Çok yoğun değil.
Evet.
Kırmızı meyveler çok iyi.
Evet.
Unisex olmuş. Çok hafif yüzde elli beş altmış gibi bir maskülenliği var.
Evet, bence maskülene daha yakın. Yani bunu kullanmayı seven bayanlar da olur illaki ama kışa özel unisex niş temalı bir parfüm oldu.
Aynen, aynen.
Bakalım.
Benzettiği bir parfüm oldu mu abi? O kadar kokularla iç içesin.
Yani direkt şudur diyemedim açıkçası.
Yakın andırdığı bir koku var mı?
Yani Nikolai markasının o temasını biraz andırdı bana.
Ne, For Men Intense mi vardı?
E, o dip dip notalarını andırdı.
Öyle bir şey vardı.
Ama üst notalarında böyle bir giriş yok mesela o tür parfümlerde. Yani kırmızı meyve girişi pek şahit olmadım ben.
Aynen. Ama safranı bir tık fazla da olsa daha mı iyi olurdu bilemedim. Bu o baharatlı.
İşte o biraz da şöyle, şimdi taze hazırlanmış bir parfüm. üç hafta dinlenme süresinde tabii ki nota değişimleri olacak.
Oturunca gelir değil mi?
Ee, tek düzelik artacak. Ee, daha karakterli bir parfüm olacak. Ee, ama bu halde bence güzel kaldı.
Bence de. Ben beğendim. Teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim, rica ederim.
Eline koluna sağlık.
Tekrar bekleriz tasarımı.
İnşallah. İlkbaharda artık.
Evet, yirmi birinde parfüm tasarım atölyemiz de var Aralık ayında.
Hı hı.
Yine burada on dört kişiyle sınırlı bir şekilde yapılacak. Orada da kendi parfüm tasarımınızı yapma deneyimi sunuyoruz size. Oraya da bekleriz.
Bir günlük bir eğitim oluyor bu.
üç saat civarı sürüyor. Bunun yarım saat civarı e, teorik kısım. Parfümle ilgili tüm bilinmesi gerekenleri orada anlatmaya çalışıyoruz. Ondan sonra herkes kendi parfümünü burada yüzden fazla notayla kendi başına tasarlamaya çalışıyor.
Tamamdır. İzleyicilerimden de inşallah gelenler olur. Çok teşekkür ediyorum. Videomuzu izlediğiniz için de şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abi teşekkür ederim.
İyi günlerde kullanın.
Koku dinlenince çok iyi bir şey çıkacak, ben bundan eminim yani.
Evet. Umarım.
İlkbaharda görüşürüz artık.
Tamam. Görüşmek üzere.